Ukrayna'nın başkenti Kiev, turistlere çok çeşitli turistik mekanlar sunan canlı ve tarihi açıdan zengin bir şehirdir. Dinyeper Nehri'nin kıyısında yer alan Kiev, çarpıcı mimarisi, kültürel mirası ve sıcak misafirperverliği ile tanınır. Kiev'in turizm olanaklarını keşfetmek isteyen gezginler için drone görüntüsü şehrin düzenine dair fikir verebilir. Yukarıdan, Altın Kubbeli Ayasofya Katedrali, Kiev Pechersk Lavra'nın ünlü manastır kompleksi ve görkemli Bağımsızlık Meydanı gibi Kiev'in mimari simge yapılarının nefes kesen güzelliğini görebileceksiniz. Kiev, tarihi öneminin yanı sıra, gelişen modern bir yaşam da sunuyor. Şehir, hem geleneksel Ukrayna kültürünü hem de çağdaş sanatsal ifadeyi sergileyen çok sayıda sanat galerisine, müzeye, tiyatroya ve müzik mekanına ev sahipliği yapmaktadır. Ayrıca Kiev, yerli halkın ve turistlerin doğanın kucağında dinlenebileceği pitoresk parklara ve meydanlara sahiptir. Mariinski Park, şehir silüetinin nefes kesen manzaralarını sunarken Trukhanov Adası, sakin nehir plajlarıyla şehrin gürültüsünden kaçış imkanı sunuyor. Yemek tutkunları Kiev'in mutfak sunumlarından memnun kalacaklardır. Yerel restoranlarda geleneksel Ukrayna mutfağının tadına bakabilirsiniz. Kentte ayrıca her zevke uygun, dünya mutfağından lezzetler sunan popüler kafe ve restoranlar da bulunuyor. İster tarihle, kültürle ilgileniyor olun, ister sadece dinamik şehir manzarasını keşfetmekle ilgileniyor olun, Kiev'in her gezgine sunabileceği bir şeyler vardır. Zengin mirasıyla birleşen davetkar atmosferi onu ideal bir şehir haline getiriyor.